Arkadaşlar bugün kuru buz deneyi yapacağız önceki gibi. Şimdi biz bir kaynar su döktük. Bayağı güzel oldu. Anneciğim beni de çekebilirsin. Bir sıkıntı yok. İşte sihirli annem de bunları böyle yapıyorlar o sahneleri. Evi gösterir misin anneciğim? Her yer duman oldu. Bir de onu göster. Sonları da çıktı. Şuna bakın. Bu arada bu bir saat falan sürüyor. Bu kısa sürmez. Kilosu 50 TL diye biliyorum. Biz 50 TL'ye aldık. Şuna bakın. Anneciğim gel şuraya üfleyeyim, ne olduğunu görürsün. Şu tam şeyi tut anneciğim.
Hı, görünüyor.
Yukarıdan tut, kuş bakışı yap. Bakın böyle oldu. Birazcık daha dökeyim. Oo. Hasan dedelere de gidiyor duman. Dumanı alayım. Bakın duman. Ana bakın.
Kapatalım, bir de ben telefona çekeyim.
Anneciğim kapatmasak tamam, ben tutarım.
Yeter, o kısa olsun videolar.
Girebilir. Yok anneciğim.
Tamam.
Zaten bir dakika olmuş anneciğim. <laughs> Onu da şu uzak bir yere ne yaptım?
Tamam.
Eldiven. Hah. Şuraya koyayım. Görün. Kuru buzun içine de muz atalım. Onu da deneyelim.
Yakuput.
Anneciğim. Ama merak ettim anneciğim. Hayatımda bir daha olmayacak, muz atayım için olmaz mı?
Burada muz.
Ha tamam. Aklıma gel görmedim. Muzumu soyalım. Eldiveni çıkaralım. Birazcık da ben yiyeyim. Benim de hakkım. Değil mi?
Evet.
Şu kadarını onun içine atalım anneciğim. Şimdi şurada bırakayım mı?
Hı hı.
Atıyorum.
Su soğuk.
Aman elini çek.
Su çok soğuk. Kaynamıyor bu.
Oo, su buz gibi olmuş. Çünkü kaynar su soğuk suyla buluşunca buzla demek ki soğudu.
Anne dökme dökme. Ha burada çığda kuru buz koymuştum. <laughs> Onu da içine attım. Onu unutmuşum.
Olamaz, çekmemişim hiç.
Kayıt durmadı değil mi? Ben bir bakayım. Kayıt durabilir. Aa, ne oluyor?
Kaynıyor.
Anneciğim dökme ya. Anneciğim lütfen.
Neden?
Ben muzun suya maruz kalınca ne olduğunu merak ediyorum. Sıcağı değil. Lütfen bir daha atma anneciğim.
Tamam. Ne deneyi yapıyorsun?
Kuru buz deneyi. Muzun tadı da çok güzelmiş bu da. Görüyor musun? Ha, organik. Böyle.
Oğlum tamam artık kapat şunu. İnşallah ben başı açık geçmemişimdir orada.
Yok anneciğim ya. Geçtiysen de orayı klipleyebilirim. Yani göremezler anlamına geliyor.
Hadi artık kapat, ben şu tarafa geçeceğim oğlum.
Anneciğim şu anda ben kuru buza tutuyorum. Geçebilirsin. İstersen. Arkadaşlar çok garip şeyler oluyor. Bu donmuş ilk önce. Ne kadar soğuk bu? Abo.
Abo, ne yaptım? Döküldü. Kuru buzum. Hile. Bak dökerim seni. Bırak sarı bezi. İyice döküldü. Sil sil sil. Ya buna ne oluyor? Kötü yakalandık. Bu patlamış değil mi ya? Ah. Su döküldü su. Ama şu anda siz görmüyorsunuz ama şu anda masayı siliyorum. Çok su döküldü. Ah. Tamam. Şuraya Hasan dedenin yanı. Arkadaşlar reaksiyon oluyor, patlayacak galiba. <laughs> Şurayı geç. En iyi aç. Ya. Hoppla. Orada. Musu da içine attık. Bakın orada. Koruyucu eldivenimi takayım. Bu koruyucu değil, bu kışlık eldiveni. Ama altına da bir şey koymam. Sarı bir şey koydum. Yapıştı. Daha bu kadar deney yapmadan önce de dudağımı değdirmiştim. Yapışmıştı. Çıkarmıştım sorun olmaz. Arkadaşlar. <laughs> Ölürsem de ölürüm lan. O ne lan? Ne oluyor lan? Anneme gizli iki tane daha kurumuş.
Bitti mi oğlum?
Anneciğim buna çok kötü bir şeyler oluyor, patlamasın.
Yok oğlum.
Kırılmaz değil mi özü?
Kırılırsa da canın sağ olsun. Su mu döktün?
Biraz. Kanı sildim en azından.
Ha?
Birazcık döktüm.
Dökeceksin tabii ki, bu bir deney.
Yani yanlışlıkla döküldü. Ben dökmedim. İsteyerek dökmedim. Şu anda kamerada çok iyi gözükmüyor ama şu anda bayağı kaliteli görüyorum. Musa ne oldu çok merak ediyorum şu anda. Acaba internetteki gibi kırabilecek miyim? Musa ben hareket ettireceğim. Oo, bu musluktan çıkmış.
Elleme elleme.
Yok.
Buna sonunda o da kesin parçalanır.
İyice gömeyim. Abo. Sıcak su da kalmadı artık. <laughs> Abo. Şu kuru buzlara bakın. Şu üstteki şu anda zoomlayamıyorum da. Şu muzun tam önündekiler. Şu buzlar onun içi dışı bir erimemiş de şu oraya gitmiyor. Gir lan içeri. Yapışmış ki. Artık muz diye bir şey yok bu arada. O musluktan çıkmış tasa dönüşmüş. Bakın. <laughs> Bak üfleyince de bir şey çıkmıyor. Yok. Anne bir fikrin var mı? Ne yapacağız?
Artık kapat yeter. Kendi kendine sakinleşir. Birazdan yine çekersin sonunu.
Bence artık çıkaralım muzu.
Yok, çıkarma. Şu anda etkileşim devam ediyor.
Anneciğim. Bu arada kalan kuru buzumuzu göstereyim size.
Yok, onu dolaba kaldırdım artık Yakup'um, yeter.
Anneciğim göstereceğim, geri koyacağım.
İyi, tamam.
Benim gibi koruyucu şeylerle takın. Şey yapın. Bu arada bu özel kutu. Al. Al kuru. Daha tam bayağı var. Bir şey yapacağım, anneme söylemeyin.
Yemek yok. Yasak. Kapatalım. Normal diye düşün. İçine kırmızı. Olmuş. Olmuş. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Başka video daha çekeceğim. Kardeşim Bilşendi. Tabii siz o kadar çalışkan değilsiniz. Hayalini bitireceğim şimdi. Son hali göstereyim. Ben kışlık eldiven de yapıyorum. Ve ben bir profesyonelim. Parantez içinde şüpheli. Ha. Neyse, görüşürüz. Yine çekeceğim.